Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Aslan Burcu için fal yorumu yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili aslanlar. Evet, iki tane yol çıkmış. Fakat yolların kapanmış. Bak çok gitmek istediğin yollar olmuş ama kapanmış maalesef yolların. Hani belki tatile gitmek istedin ama yolun maalesef kapanmış, gidemeyebilirsin. Hadi bakalım. Evet. Şimdi aslında temiz. Aslında temiz çıkmış. Bak çok az kalmış, sıkıntılarından kurtulacaksın. Evet. Yani böyle içini dökeceğin, bak görüyor musun? Burada bir şurada bir sürü, bak hem balık gibi hem de böyle böyle bir içini dökmek gibi içini dökeceğin. Yani böyle çok yakın arkadaşlarınla bir araya gelip de böyle gerçekten içinde ne varsa içindeki her şeyi dökebilirsin ortaya. Ha rahatlayacaksın ama sonrasında da şöyle diyeceksin, ya ben keşke anlatmasa mıydım ki. Kendini çok güzel ifade edeceksin. Ha böyle anlatmasa mıydım ki diyeceksin ama merak etme, oradan bir şey çıkmayacak yani. Şimdi böyle güzel kutlamalar içerisinde olacaksın. İşte nişanlar, düğünler, güzel kalabalıkların içinde olacaksın. Ve o kalabalıkların içinde kendini gerçekten çok güzel bir şekilde göstereceksin. Yani zaten bir ortama girdiğin zaman herkesin dönüp sana baktığını hatırla. Evet, her kalabalıkta kendini böyle güzel bir şekilde gösterirsin. Mesela o kalabalıklarda bazı insanlarla karşılaşmalar yaşayacaksın. Mesela küs olduğun akrabaların varsa bunlarla barışmalar, kucaklaşmalar yaşayacaksın. Evet, küstüğün, kırıldığın insanlarla barışacaksın. Ee, şimdi böyle önümüzdeki günlerde kardeşlerinle ilgili bir takım sıkıntıların varsa, mesela kardeşinin rahatsızlıkları vardır ufak tefek, bunlara üzülüyorsundur. Yani bunlarla ilgili olumlu haberler alacaksın ve bu haberler seni gerçekten sevindirecek. Mesela hastalıkları varsa ufak tefek, o hastalıklardan şifalandığını duyacaksın. Evet. Yani feraha çıktığını duyacaksın. Sen de feraha çıkacaksın. Mesela önümüzdeki günlerde hukuki konularla ilgili bazı durumlar varsa inşallah bunlarla ilgili de başarılar çıkmış. Karşılıklı oturmuşsun, bak görüyor musun, birisiyle sürekli böyle konuşuyorsun, bir şeyler anlatıyorsun. O sana anlatıyor, sen ona anlatıyorsun. Demek ki ne zamandır görüşmediğin arkadaşlarınla bir araya geleceksin. Böyle gerçekten çok güzel birbirinize içinizi dökeceksiniz ama çok kalabalıkların içinde olacaksın. Hani beklediğin bazı haberlerin varsa bu haberler sana olumlu bir şekilde geliyor. Bir kere kendini gerçekten çok düzgün bir şekilde ifade edeceksin. İfade etmeyi başaracaksın. Evet, işinde gücünde büyüme zamanı senin için. Evet, fikir, çok güzel fikirlerin var ve bu fikirlerini e, hayata geçirmek için eline fırsatlar geçecek. Çok güzel fırsatlar geçecek. Parayla ilgili konular gündemin olabilir. Mesela birilerine borçlar verdin ama bu paralar gelmekte gecikti. İşte geciken paralarının gelmesi gibi.
Böyle durumların olabilir. Yani beklediğin paraların gelecek. Bazı anlaşmalar, sözleşmeler yapabilirsin. Ancak burada dikkatli olman lazım anlaşmaları, sözleşmeleri yaparken. Şimdi arkadaş çevrenle ilgili, arkadaş çevrenle ilgili evet, arkadaşlarının güzel haberlerini alabilirsin. Seni sevindirecek güzel haberler gelecek. İş fırsatları yakalayacaksın. Bak hiç işin yoksa iş fırsatı yakalayacaksın. Eğer zaten bir iş sahip, sahibiysen işini geliştirmek, ilerletmek konularında da çok şanslı olacaksın. Yani zaten her konuda destekleniyorsun. Evren tarafından destekleniyorsun. Evet, çok güzel haberler alacaksın. Çok güzel fikirlerin var. Bu güzel fikirlerinle ilerleyeceksin. Yalnız şöyle bir şey olabilir. Hani böyle alerjik bazı durumların varsa alerjilerine dikkat et. Mesela şöyle bir durum olabilir. Benim mesela bir tane gözüm sürekli akıyor, sanki ağlıyormuş gibi. Yani alerjik durumlardan dolayı, evet, alerjik durumların olabilir. Ciğerlerine dikkat et. Nefes alma sorunları yaşayabilirsin. Maddi konularda dikkat etmen lazım. Aslında çok şanslı olacağın bir dönemdesin ama azıcık da dikkat et. Ev, aile, yuva konuları çok önemli olacak senin için. Parayla ilgili konularda da geciken alacakların varsa bunları alacaksın. Geciken gelmesini beklediğin paraların varsa bunlar gelecek. Güzel iş fırsatları yakalayacaksın. İş teklifleri alabilirsin. Sıkıntıların İnşallah geçiyor gidiyor. Daha aydınlık, daha temiz çıkmış yani. Sanki burada büyükçe bir göl gibi, su gibi bir şey var. İçinde bir tane ördek yüzüyor. Görüyor musun? Hayallerin gerçek olması için önündeki engellerin hepsi kalkıyor. Daha güzel zamanlara giriyorsun bak. Çok güzel kısmetler yakalayacaksın. Burada bir üç rakamı var. Burada bir L harfi var. Ve üç rakamının hemen üzerinde bir balık. üç vakte kadar büyük bir kısmet yakalıyorsun. Zaten burada da görüyor musun? Bak şey gibi, penguen gibi büyük bir şey var. Bir kuş var. Demek ki çok kısmetli olacağın güzel bir zamandasın sen. Bir kere hayallerini gerçekleştireceksin. Bolluğun, bereketin artıyor. Burada bir deniz, bak şurada bir papağan var, gördün mü? Yani papağan e, imparatorların ya da büyük adamların kuşudur. Papağan güzel bir kuştur. Evet, burada ayakta duruyorsun. Böyle deniz kızı gibi çıkmışsın. Bir yılanı yakalamışsın bak. Bir düşmanını yakalamışsın ama düşmanın aslında sana hizmet ediyor. Yani sana kötülük yapayım derken hizmet ediyor. Gerçekten hayatını kolaylaştırıyor. İnanamayacaksın ama hayatını kolaylaştırıyor. Buradaki kalbi gördün mü? Tertemiz bir kalp. Hayatında kimse yoksa hayatına güzel biri girebilir. Sana ışık olacak güzel biri girebilir. Bak görüyor musun? Tertemiz. Biraz ufak tefek laflar, sözler var. dokuz ve üç rakamları çıkmış.
Peş peşe haberlerin, inşallah peş peşe olumlu ve güzel haberlerin var. Bak burada iki kişi böyle aydınlık bir kapı açılıyor önünüzde. Bir şeyi tutmuşsunuz, birlikte taşıyorsunuz. Burada birbirine sarılmış olan iki kişi daha var. Evet, bir evlilik yoluna girecek olabilirsin. Evlilik yoluna giriyorsun. Orada bir öncesinde bir nişan gibi bir şey. Arkasında evlilik gibi. Çünkü üstte öpüşen iki kişi gördüm. Köprünün üstünde. Hadi bakalım. Evet, biraz hırslanmışız bazı insanlara. Bazı riskli, riskli kararlar almak üzeresin. Hani eğer o hırslandığın kişiyle ortak bir noktada buluşamazsan o hırslı adım, e, hız, o riskli adımları alıp tutkularının ya da böyle hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun. Zaten daha şanslı olduğun bir dönemin içindesin. Sorunlarınla ilgili hep böyle bir çözüm yolları kendiliğinden geliyor. Sistem tarafından evet korunuyorsun. İletişim konularında daha güzel iletişimler kuracaksın. Kendini daha güzel anlatacaksın, ifade edeceğin zamanların içerisindesin. Hayatındaki bir bayanla ilgili kararsızlıklarım var. Hani dost mu düşman mı anlamadım seni, ben dost musun düşman mısın gibi. Ya hep ya hiç diyeceğim bir zamanın içerisindesin. Karar vereceksin. İşte burada bir bitiş olabilir. Burada bir sonlanma enerjisi var. Yani bitmesi yönünde karar verebilirsin. Her neyle ilgili olacaksa bu. Hayatına bir düzen getireceksin sonrasında. Zaten bir farklılık istiyorsun. Farklı bir durumlar istiyorsun. Ee, adalet konuları ile ilgili, iş, para, kariyer konuları ile ilgili bir yenilenme dönemine giriyorsun. Güzel sonuçlar alacaksın ve bir yenilenme dönemindesin. Sosyal çevren, arkadaş çevren genişliyor. Sezgilerin, rüyaların muhteşem yükseliyor. Yeni başlangıçlar yapacağın güzel zamanların içerisindesin. Ee, bu evlilik konusuyla ilgili olabilir. Ortaklık konusuyla ilgili olabilir. Yeni adımlar atılacak. Biraz sorumlulukların artmış gibi. Patronlar ya da aile büyükleri seni biraz zorluyor olabilir. Ama evet, şu ara zorluyor olabilirler ama sonrasında güzel destekler olacaklar. Önemli ayrıntılara dikkat et diyor ama sonuç ne olursa olsun yine de dikkat et diyor. Birazcık huzursuzluklar var hane içinde. Askıda kalan mevzular tekrar gündeme getirilip kaotik durumlar yaratabilir, yaratılabilir. Dikkatli ol. Evet, güçlendiğin, kendini gerçekten güçlü hissettiğin bir dönemin içerisine giriyorsun.
Burada daha özgürleşmek istiyorsun ve gerçekten fedakarlıkların var. Fedakar bir insansın. Ama diyor ki konforun, rahatın artıyor. Bir büyüme dönemindesin. Burada söylemlerine dikkat et. Kimseyle tartışmalara girme. Kimseyle kavga ortamlarında, ana ne yaptım kız ben? Kimseyle <laughs> tartışmalara girme. Kavga, dövüş bunlardan uzak dur diyor. Yoksa önümüzdeki günlerde senin için zaten güzelleşmeler olmaya başlıyor. Hem para hem e, maddi, hem maddi hem manevi güzelleşmeler olacak hayatında. Evet sevgili aslanlar, burçtaşlarım. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Canlarım, kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.